Evet sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı sizlere Baba Eski'den sesleniyor şu anda. Yanımızda Demir Bey var. Kendileri bu bölgede mangal ve soba imalatıyla uğraşıyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükürler olsun. İyiyiz. Çalışıyoruz. Mücadelemize devam.
Şimdi öncelikle biraz sizleri ve firmayı tanımakla başlayalım Demir Bey. Ne kadar zamandır bu sektördeyiz? Bu serüven nasıl başladı?
Bu sektörümüz, bu mesleğimiz dedemizden başladı. Dedemiz, ondan sonra babamıza intikal, babamızdan sonradan da bana intikal.
Evet, aslında kuşaklarca devam ediyor.
Yani üç kuşaktır bu soba ve mangal imalatını yapan bir firmaya sahibiz şu anda.
Şimdi buradaki ürün grupları zaten belli.
Evet.
Mangal ve soba. Evet. Şimdi biz şu anda birebir sevgili izleyenler imalatın olduğu bir yerdeyiz. Aslında yazın pikniklerimizde kullandığımız, kışın evlerimizde kullandığımız sobaların şu anda geçmiş olduğu aslında bir yolculuk burası. Bu yolculuk burada başlıyor, burada bitiyor ve müşterilerine kullanılmak üzere gönderiliyor. Evet. Çok kısa öncelikle ürün gruplarımızdan, yani aslında imalatımızdan çok kısa bahsedelim lütfen.
Baştaki imalatlarımız evlerimizde kullandığımız soba, piknik alanlarımızda kullandığımız mangal imalatları yapıyoruz.
Evet.
Ve bunların çeşitlerini ve yelpazesini ve aksesuarlarını imal ediyoruz.
Evet. Aslında baktığınızda bunların da aksesuarları mevcut oluyor ve model olarak da tek bir tip modelle tabii ki devam edilmiyor, değil mi? Sonuç olarak hani nasıl ev dekorasyonları yenileniyorsa ya da çok daha yeni ürünler geliyorsa aslında sobalarda da estetik bir görünüm kazandırılmak için uğraşılıyor.
Yani onların, yani her müşterinin zaten istediği gibi modelleri de çalışmalar yapıyoruz. Müşterinin istediğine göre mangal modelleri üretiyoruz ki müşteri memnuniyeti bizim ön planda olsun diyerekten.
Yani baktığınızda şu anda hani yeni nesil işte lüks görünümde olan sobalar. Şimdi soba denince evet köylerde, köy evlerinde kullanılan hepimizin aslında küçüklüğünde de gördüğü, bildiği soba çeşitleri, modelleri var. Ama kışın ne olursa olsun o sobanın keyfinden kopamayan insanlar da mevcut. Evet. Tabii günümüz şartlarında günümüz evlerine de ayak uydurabilecek olan işte teknoloji de ilerledi biliyorsunuz ki soba ve soba çeşitleri şu anda çıkıyor. Evet. Sizler A'dan Z'ye aslında biraz daha özel yani müşterinin isteği doğrultusunda ilerleyen bir imalat yapıyorsunuz.
Tabii. Bizim zaten müşterinin zaten bizim ilk hedefimiz müşteri memnuniyeti. Müşterinin yani bizim yani şu illa bizim kendi klasik modellerimizi yapmak değil. Ve onlarla beraber şunu da üretir misiniz dediğiniz zaman yaparız. Problem yok. Yani bizde imalattan yani sorun olmadığı için müşterinin yani isteği de bizim için problem yok.
Peki hangi bölgelere ürün gönderirsiniz? Ürün gönderimleriniz nasıl oluyor? Biraz da bundan bahsedelim.
Şimdi ana bölgemiz Trakya bölgemiz, İstanbul bölgemiz. Buradaki bölgelere yani toptan ve müşterilerimiz var. Onlara toptan olarak satışlarımızı sağlıyoruz.
Firmamızın kullanmış olduğu bir Instagram hesabı ya da bir web sitesi olabilir. Adını izleyenlerimiz için söyleyelim lütfen, incelesinler.
Mercan Soba Mangal diyerekten internet sitemiz var. Oradan istedikleri gibi konum olarak ve ürün olarak görebilirler.
Evet. Programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sağ olun.
Bizler röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Kırklareli'nde devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.